Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra karşınızdayım. Yaklaşık bir yıl önce ilk videomda, market videomda Rus isimlerinin sistematiğini ve kısaltmalarını anlatacağım bir video çekeceğimi söylemiştim. Bir yıl oldu o videodan <laughs> sonra, çok uzun zaman geçti. Çünkü takdir edersiniz ki herkesin bir iş hayatı, kariyer planları ve değişik gündemleri olabiliyor. Benim de öyleydi. Bu yüzden bu süreç bu kadar zaman aldı. Yeni video çekemedim. Zaten çok izleyen de yok. Biz bizeyiz şurada. <laughs> Rus isimlerinin sistematiğini ve kısaltma şekillerini özet geçmeye çalışacağım. Burada da bir takım Rus romanları var. Siz de benim gibi Rus edebiyatına aşinaysanız bu isimler vaktiyle ya da hala kafanızı karıştırıyor olabilir. Benim geçmişte çok kafamı karıştırırdı. Anlayamazdım. Bir karaktere birden fazla şekilde hitap edilirdi. Hangisi soy isim, hangisi isim, birden fazla isim mi var bir türlü kafamda oturtamazdım. Özellikle daha gençken <laughs> yaşım, bu konuyu araştırmamışken. Bu konuyu bugün netleştireceğim hepiniz için. <laughs> Detaylarını anlatacağım isimlerin. Benim Rus edebiyatına ilk girişim, ilk giriş çabam diyeyim. 8 yaşıma denk gelir, 7-8 arası. Ben çok kitap okurdum. Ve belki hani çok yaşım büyük değil ama yine de o dönem böyle bu kadar farklı kitaplara erişmek şu anki kadar kolay değildi. Ve ben var olan tüm elime geçebilecek tüm çocuk kitaplarını okumuştum. Tüm Jules Verne serilerini, her şeyi yani hani defalarca, hatta ikinci, üçüncü tekrar okuduğum çok kitap vardır benim. Farklı yayın evlerinden. O süreçte yaz tatili kitap okuyorum. İşte 7-8 yaşlarımdayım. Var olan tüm kitaplarımı bitirdim. Yeni kitabım yok. Evde kitap arayışına koyuldum ve bir kitap buldum. Dostoyevski İnsancıklar. Baktım kitaba kaç sayfa. O süreçte de günlük 100 sayfaya kadar okuyabiliyorum. Ben dedim bunu işte 2-3 günde bitiririm. Hani çünkü hesaplıyorum. Her gün yaklaşık 100 sayfa okursam bir süre sonra bu kitap biter. Hani planım bu şekilde. Tabii başladım, planladığım gibi olmadı. Çünkü çocuk kitaplarında harfler iri iri ama bu kitapta ufak ufak daha ince satırlar. Benim için zorlayıcı olacak. Neyse dedim, bir haftada bitiririm. Başladım okumaya. Sanırım 3 sayfa okudum. Böyle bir mide bulantısı hissetmeye <laughs> başlamıştım. Çok net hatırladığım. Sonra da uyuyakaldığımı hatırlıyorum. Ağır gelmişti herhalde. İlk deneyimim bu şekildeydi. <laughs> Ama sonra yaşım tabii ilerledikçe daha böyle işte 12-13 yaşından sonra klasiklerle beraber bayağı böyle yoğun bir Rus edebiyatına maruz kaldım diyeyim. Bayağı haşır neşir oldum. Her şeyi okudum, kitapları araştırdım.
Ve bu süreçte isimleri de araştırdım. Şimdi size isim sistemini anlatacağım ilk. Şöyle söyleyeyim. Mesela Rusya'da çok yaygın bir isim ıvan. Bir ıvan olsun elimizde. Bu baba olsun. Ve Ivan'ın da babası olsun Vasili. Ivan'ın soyadı Karamazov dersek Ivan'ın adı ıvan Vasilievich Karamazov şeklinde oluyor. Ortada baba adı geçiyor. Bu şekilde. Bir de Ivan'ın çocukları olsun. İşte ıvan baba, çocuklar Olga ve Sergei. Olga'nın adı Olga Ivanovna Karamazova oluyor. Sergei'nin adı Sergei Ivanovich Karamazov oluyor. Burada <laughs> kadın isimlerinin sonuna baba adı eklenirken Ovna geliyor. Erkeklerde işte Ivanovich şeklinde. Soy isimde de kadınlara A eki geliyor. Karamazova. Erkekte o Karamazov oluyor. Tabi Ukrayna kökenli ve Rusya'nın daha güneyinde kullanılan bazı soy isimler var O ile biten. Onlarda bu durum olmuyor tabi. Hani Pokotilo falan gibi soy isimler var. Onların sonunda bu harf değişmiyor. Bu şekilde isim örnekleri. Ve bu nasıl kullanılır? Hani resmi kurumlara gittiğinizde size ıvan Vasilievich diyebilirler. Karamazov ıvan Vasilievich diyebilirler. Ya da işte hani sadece soy isminizle, soy isim değil de orta isim baba adıyla sadece Vasilievich diye hitap edebilirler. Arkadaş ortamında tabii ki adınız ve kısa formları kullanılır daha çok. Ama resmi kurumlar da bu şekildedir. Başka bir örnek daha verelim. Mesela Alexander Sergeyevich Pushkin. Çok iyi bildiğiniz <laughs> bir şair. Alexander Pushkin'in iki çocuğunun örneğini verelim. Maria Alexandrovna Pushkina. Oğlunu da şöyle örnek verebiliriz. Grigori Alexandrovich Pushkin şeklinde. Az önce verdiğim örnek gibi resmi bir kurumda Maria Alexandrovna Pushkina olarak ismi söylenir. Ortadaki baba adı, soy isim sonuna A gelmiş şekilde ya da sadece Maria Alexandrovna da denilebilir. Bu şekilde kullanılabilir. Kısa formlara gelelim. Kısa formlar çok karışık. Şimdi siz birinin adını bir şey zannedersiniz. Uzun uzun böyle. <laughs> Herkes bir isim söylüyordur ortamda birine. Siz adını o zannedersiniz ama zaman geçer üzerinden bir bakarsınız isim bambaşka bir şeymiş. Rusya'da bu çok çok mümkün. Mesela burada çok bilinen Natasha. Aslında Natasha'lar Natalya'dır. Hani Natalya'lara Natasha derler kısa form. İşte Tanyalar Tatyana'dır. Ivanlara Vanya derler. Alexandralara, Alexander'lara Sasha derler. Yevgeniler Jenya'dır. <laughs> Kısa form olarak. Başka Maria'lara Masha derler. Yuri Yura'dır. Hani başka çok mesela biz Katerina dediğimiz ismi onlar Yekaterina der. Hani o E'ye benzeyen harf var ya, onlar onu Y olarak okuyor. Yekaterina. Bunun kısa formu da Katya'dır. Hani şu Katya portakal suyunu getirdeki Katya. Sonra Elena. Bizim Elena dediğimiz isim Yelena der onlar. Kısa formu da Lena'dır. Dimitri'lere Dima derler. Başka Vladimir'lere Vova derler. Bu şekilde hani genelde kısa formlar. Değişik ya, bazen hani bizim sistemde kısa gelmeyebiliyor kulağa. Mesela Sergei kısa olarak onlar Seryoja diyor. Yani bana kısa gelmiyor aslında. Yani Sergei <laughs> daha kısa geliyor ama nedense onlarda öyle bir sistem var. Onlar daha kısa buluyor onu. Başka ne örnek verebilirim isimlere? Mesela Anyalar Anna, Annalara Anya diyorlar. Belki söylenmesi daha kolay onların konuşma şeklinde. O yüzden öyle diyor olabilirler. Bakayım başka notlarımda bir şey var mı? Anastasyalar Nastya derler. Irinalara Ira derler. Bu şekildedir kısa formlar. Daha çok da yani varyasyonları artırılabilir. Çünkü neredeyse her ismin birden fazla kısa formu var. Antonlara Antoş, Antoşka falan <laughs> diye bir de bir ismin sonuna K eklenince o böyle sevimli, böyle küçük oluyor hani. Çocuklara o yüzden daha çok böyle sesleniyorlar. İsim sistematiği bu şekilde. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Açıklayıcı olmuştur diye düşünüyorum.